Kayda başlayabiliriz. Mikrofonu böyle tutmak zorundayım. Ses az geliyor çünkü. Evet, şu ArtCAM'i açmıştım ben. Yeni bir dosya açayım. Ya uzunluk şu an fark etmeyecek. Sadece şu köşeyi denk getirdim. Oradan başlayalım diye. Burada on dörde on dört bir kare çizmek istemiştik. yüz kırk, yüz kırk. Şimdi bunun içine şu an yapıştırmış, tamam. T'den düzenleme yapıyoruz boyut olarak. Şu an bu diyelim ki yetmiş beş, yetmiş beş. Şimdi bizim çizimimizdeki sıfır noktasını buraya alıyorum. Onunla birlikte tabii ki. Gerçi bunu böyle almanın manası yok. Yine T'den transform bu arada. T'nin şeyi, hmm, açılımı. Heh, şimdi doğru oldu. Şimdi bunları hemen sadece şuna toolpath ayarlayacağız zaten. Pro Insight. Burada dalışımız iki olsun. Ve buralar önemli. Şimdi biz ee, beş milim uç takalım. beş milim takalım. Rampa hareketini verelim. on beş olsun. Kalınlığımız da iki milim. beş milimde <coughs> işte falan filan. Tekte inmesi gerekiyordu. iki diyeceğiz. Tool number iki demiş de bir diyebiliriz. İşte istesen yüz de yani o, o ayar fark etmeyecek yani. Benim makine sıfırını nereden almam lazım? Şu şekilde ve şu şekilde almam lazım ki istediğim on dört on dörtlük bir kare olsun. Bu arkadaş sıfırı buraya çizdiğimiz için yanlış olacak. Bu da bir hata. Güzel oldu bu. C T R L değildi, shift'miş buradaki. Şimdi bunu köşeye taşıyorum çünkü sıfırı buraya aldık. Neden burası eksi çıkıyor? O yüzden eksi. Yani şu T'ye bastığımızda eksi gelen bir değer vardı hatırlarsanız. Şu sıfır bura olduğu için. Şöyle de gösterilebilir. Hatta cetvele gerek yok. Koordinat direkt buradan gösteriyor. Koordinat çıktı zaten. Gördüğünüz gibi. X'te de eksi, X'te eksi pardon Y'de değil, Y'de <laughs> şu şurada eksiydi. X'te eksi oluyoruz. Gördüğünüz gibi yaklaşınca sıfıra yaklaşmış oluyoruz. Yukarı çıkınca da Y'de. Toolpath ayarlayalım. Gerçi bunlar grup olduğu için C T R L U kısa yoluyla grupları ayırmış oluyorum.
Aynen öyle.
Şimdi hemen toolpath'imizi kaydedelim. Aynı isimle kaydedeceğiz. Farklı işlerde farklı şeyler yapmak için. Bunu da flash belleğe atıp makineye takıyoruz. Şimdilik bu kadar, kesime geçeceğiz.